Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Ekip çarpışması istendi. BR'den sıkılmışsınız. Sonra yeni bir istek listesi oluşturdum. Onda siyah-beyaz kombin vardı istek olarak. Bir de hız veren karakter özellikleriyle oynamak vardı. Bu ikisini birden tek videoda çıkarayım diye düşündüm. Bizim adam GG oldu. Bir dakika ya. Bizim adama gidebilir miyim acaba? Bence gidebilirim. Ya bak tamamladı ya. Evet yaşasın. Oley M500. <laughs> Adam sağdan da biri geliyor. Şurada kit basabilir miyim? Aa şarjör. Ya of, ama yeter ya.
Triple kill.
Aa, sağdan bir kişi gidiyor. Bizim kansuzun önüne çıkacak sanırım. Şey bu tepede ya. Oho. Allah kahretmesin. Bir dakika. Sakın atlamayın. Ya
Double kill.
kötü başladık. Çok kötü başladık arkadaşlar. Yani hem arkadaş kurtarmaktan hem düşmekten hiçbir şey yapamıyorum. MVP de olamayacağız bu gidişle. Bir de şu hız veren karakter özelliklerini kullandığım için Maxim falan kullanamıyorum. O da bence baya negatiflik yaratıyor. Sağda ses aldım. Çok güzel.
First blood.
Gelen giden var mı acaba? Bir saniye. Kitimi basayım bakacağım. Görünmüyor gibi. Bence ben bu arkadaşı lootlayabilirim. Evet, sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bunlar şey samanlıkta da. Oraya dalmak mantıklı değil. Dalma kardeşim dalma. Tutmuyor silah. Neyse düşürmüşler o kadar kişiyi.
Double kill.
Okey. Silah istiyorum. Çifte. Aha. Çok güzel.
First blood.
Şu drop'a bakmak istiyorum. Buz kıran. Okey. Bunlar eve falan mı çıktılar ya? Neredeler acaba? He bak sesler mesler bir şeyler geliyor. Bir saniye şuraya bir bomba atacağım. Yoklamak için. İşlemedi. <laughs> Boşuna attım bombayı. Yani gerek yok. Çıkma çıkma. Bizim adam...
Bir dakika, burada çatışıyorlar. Buraya bomba attım mı mükemmel olacak. Aha, iki kişi. Tamam. Kill alındı ama olsun.
Double kill.
Biri de en üst katta sanırım. Bir saniye, kit basmam lazım benim. Sizi öldürürsünüz.
Triple kill.
<laughs> Okey. MVP olmaya bakmıyorum bu saatten sonra. Arkamda biri sıktı. Ne oluyor be? Yemin ederim bir şey anlamadım he.
First blood.
Bu pompalı yine bug'a girdi arkadaşlar.
Double kill.
Okey. Kaldırıyorum. Buzumuz kırılıyor. Ben burada durmayacağım. Tekrar düşmezsin umarım. Şimdi nasıl yaklaşsak bunlara ya? Solda biri var mı acaba? Bak, hız özelliği niye var bende? Kullan geç. Okey.
First blood.
Tamam, bu bizi oyalıyordu burada. Güzel oldu. Hemen bir kit basacağım. Evet. Kaldı diğerleri. Şimdi onları arkalamayı düşünüyorum. Ana, kit basamadan şey yapmışım. Dur, bu kiti basmazsam olmaz. Bana da adam bırakın ya. 5 kill yapsam şu an çok keyifleneceğim. Ben onu alabilir miyim?
Double kill.
Nereye gidiyor bu? Ya yürü git ya. Öf, vallahi yürü git. Şuna bak. Aa, aynen, kafa at canım, kafa at. Gel bana kafa at.
Triple kill.
Tabii ki de MVP kansuz oldu. Hem kill çalarak hem güzel oynayarak. 35 yıldız olmuşuz. Hasarımız fena değil. Bir dakika. Nerede lan? Nasıl düştü bu? Arkamdan. Bir dakika.
Blood.
Çok güzel. Aa, dur. Bir saniye, nereden sıkıyordu anlamadım. Ya arkadaşını kaldıracak. Hayır hayır hayır, gittim. Dur. Ama duvar arkasındayım ya.
Double kill.
Güzel. Beni kaldırabilir misin? Teşekkür ederim. Şimdi bunun arkadaşı nerede? Şunu çabuk tamamlayalım. Ben buraya kit basıyorum. Umarım gelmez. Ha, gördük. Okey. Bu arkadaşın kulesu varmış. Yalnız ben kit almak istiyorum. Ya bak, yürü git. Vallahi yürü git. İç taraftan dolaşacak. Ya da dolaşamayacak, emin değilim. Nereye gitti? Bir saniye ya. Geliyorum, dayan. Belki de halleder.
Triple kill.
Bak. Ya bak. Abi ben duvar arkasındayken kafayı yiyorum. Yok o duvar arkasındayken kafa atıyor. Ya nefret ediyorum bundan ya. Mallık modon. Ha, sende bayrak varsa bende de var. Bir taraflarına girsin. Özürlü yaratık. Ya tam düşüreceğim kafa. Bak ya, köşeye geçmiş. Yaşasın. Nasıl yapacağız? Bir saniye. Yok anam, olmuyor. Sol tarafta da biri var. Ya bak.
First blood.
<laughs> Ok boomer. Bir dakika, ben kitimi basayım. Bak biri sol tarafa geçti. Hı, aynen bana sık. Bir dakika. Arkadaşlarını kaldırmışlar ya. Bir dakika. Şunu halletmem gerekiyor. Ya nasıl? Okey. Yani bu arada bazen takım arkadaşlarıma ya da rakiplere sert konuşuyorum. Takipçi falan denk geliyor. Takipçiyseniz ve kötü konuşmama denk geldiyseniz kusura bakmayın. Sağ altta biri var. Ağla. Kudur. Şunu tamamlamam lazım.
First blood.
Ne var bunda? MP5 var. Nerede bunun arkadaşları? İnsan gibi tutsa silah. Ya yürü git ya. Ya yürü git ya. Bu kadar denk gelmez abi ya. Eline sağlık. Sinir oldum. Silahlarım boşuna gidiyor hep. Aa, öldürmemiş ki. Hı, eline sağlık.
Double kill.
Bak bunların hiçbiri görünmüyor yine. Ne kadar da güzel pusuyorsunuz siz öyle. Geçmişsiniz çitin arkasına. Bir saniye. O zaman ben de soldan soldan arkalamaya çalışırım. Yapacak bir şey yok. Bir ağacın arkasında. Bana rush mı yapıyordu biri? Buz attı biri. Lan. Bu tepede.
First blood.
Bir saniye. Şunun uzak mesafesi var mı? Şu MP40 alayım. Çok güzel. Bir dakika.
Triple kill.
Geçmiş olsun. Ne demek efendim? Sizin olsun. <laughs> Ha, bu emir de gitsin tatil ifadesi yapsın işte. Haydi gidelim. Bizim Colting birini düşürdü orada. Ya aşağıda biri var. Anacım bas Ronaldo'yla. Bu arada MP40 bıraktım. Ya abi ben niye kafa yemek zorundayım?
First blood.
Ya ben niye kafa yemek zorundayım? Şu eli kaybeder misiniz? Yahu MVP olmak istiyorum. Ya MVP'yim ama şu an bunlar kill alınca olamayacağım. Kaybedin eli lütfen. <laughs> Her yediğim kafa olmak zorunda değildi yani. Okey. Okey.
Triple kill.
Ben kabul etmiyorum. Bir tane MVP'li maç istiyorum yeter. Nasıl? Nasıl ben MVP oldum? Anlamadım. Nasıl mümkün olabilir bu? Demek ki silah verdiğimiz arkadaş kill alamamış. He, okey. Neyse tamam, yeterli o zaman. <laughs> Bir videoda iki tane isteği yaptık arkadaşlar. Sıra geldi. 3 ve 4'e. 5 var mıydı hatırlamıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.